Her, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane can sıkıntısını giderecek bir oyun buldum. Bu oyuna kesinlikle girin. Kesinlikle girin bu oyuna. Bu oyunda arkadaşlar istediğinizi yapabiliyorsunuz. İstediğinizi dediğimde her şey. Bakın arkadaşlar burada bir sürü N P C var ve bu N P C'lerin hepsini de istediğiniz gibi öldürebiliyorsunuz. Göstereyim sizlere. Şimdi bir tane N P C'ye çok iyi bir hediye vermek istiyorum. Çok, çok içten, çok içimden geldi gerçekten. Bu N P C'ye, aa bak şu, şu iki N P C arkadaşlar merhaba. Sizlere müthiş bir hediye vermek istiyorum. Sizlere altı miligramlık bir mermi, ikişer altı miligramlık mermi. Ama Rad, Radgul, Redgul oyun, Redgul yani fiziği de var bu oyunda. Yani bir yerden düştünüz mü canınız gidiyor. Ondan sonra zaten şu sağ altta göz, gözüküyor şurada. Aman sol altta. Neyse arkadaşlar buraya sakın girmeyin. Bura işte buraya girerseniz ne olacağını görüyorsunuz. Bakın bu arkadaş şimdi görecek. Ha arkadaş oyunu trollüyor. Bak çıkamadı. Bakın ben sizin için hemen bir göstereceğim. Bu oyunda eğer buraya gelirseniz bakın. Aa işte bu oluyor. İşte bu oluyor. Şimdi bütün silahları en kötü yanı bütün silahları tek tek yeniden almanız lazım. Neden? Neden lan? Neden? Neden? Oğlum neden? Şimdi sinirlendim bak. Şimdi sinirlendim. Gelin. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel babana gel gel. Gel babana. Gel babana gel gel. Gel babana. Oğlum şimdi bekle. Ben şu N P C'yi bir havaya uçurayım. Bir de bıçaklıyor. Beni niye öldürüyor bu? Abi bu beni niye öldürüyor? Arızalı mısın kardeşim sen? Dur lan Uzi almak istemiyorum. Kardeşim sen arızalı mısın? Oğlum beni niye öldürüyorsun? Benim canım sıkıldı diye ben de gelip seni öldüreyim, oldu mu lan? Abi yeter ama. Neyse. Pompalı arkadaşlar altı miligramlık bir mermi. Lan oha! Hay ananı. Pardon arkadaşlar. Yukarıda N P C var mı ya? Heh.
Ne kardeşim, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Lan! Lan omzunda benim kafam, omzunda benim krakerim var. Krakerimi ne ara çaldın? Şerefsiz. Adın ölmüş. Ah, al. Ölmeseydin bize ne? Kaç. Kaç. Lan. Ama ben gidiyorum. Abi ben şöyle building'e spawn oluyorum. Lan sen bana mı baktın lan, sen bu kıza mı yürüyorsun? Şerefsiz. Haysiyetsiz. Güle güle. Ananı. Ananı. Abi. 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 Kaç kattan düştüm lan? Oğlum yüz kattan düştüm. Bunlar anan. Buna ne dedim? Anan. Aa, ne kadar da güzel bir mor çemberin. Acaba ne işe yarıyor? Aa, aa. On bacak açtım lan. Abi bacak açtım. Arkadaşlar bunu screenshot alın. Arkadaşlar bunun gö görüntüsünü alın. Bunun ekran görüntüsünü alın. Oğlum bacak açtım ölürken. Abi öldüm ama bacak açtım. Bu nasıl oluyor lan? Neyse. Dur dur. Şurada bir yerde bir N P C olacak. Arkadaşlar bana like, bu videoya like atmadınız, bu videoya abone olmadığınız için kendimi öldürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir intihar girişimidir. Bu bir intihar girişimidir arkadaşlar. Artık ölmek istiyorum. Aaaa! Ölemedim bir türlü. Ne biçim merdiven lan bura? Ben bu merdiveni inşa eden mimarın ta ağzına. Aaaa! Abi bir türlü düşemedim. Şükür düştüm.
Arkadaşlar bu arada ben bu oyunda bayağı agresif davranıyorum. Kendimi öldürdüm. Kendimi öldürdüm. Lan sakın patlatmayın. Arkadaşlar bu arkadaşlar birazdan ölüyor. Size de iki buçuk miligramlık bir mermi bahşederim arkadaş kardeşim. Sana da bir buçuk. Arkadaşlar, evet arkadaşlar siparişinizi alayım. Bir buçuk gramlık mermime oldu bilin. Kardeşim sana ne lazımdı? Kardeşim bana on beş miligramlık bir mermi lazım. He, on beş miligramlık mermi. Evet kardeşim silah açıcımdı. Tamam o zaman kardeşim ben sana şöyle vereyim. Ben de sana şöyle vereyim. Arkadaşlar ne hayırlı bir iş yap yapıyorum ya. Ne hayırlı bir evladım. Ne kadar da dost canlısı ve güzel bir insanım ben ya. Arkadaşlar ben çok dost canlısı bir insanım. Ben çok iyi bir insanım. Bildiğiniz üzere. Şu tipe baksanıza. Asalet. Şu endama bir baksanıza. Arkadaşlar ne kadar da hayırlı bir evladım. Güzel bir insanım. Allah beni nurla yaratmış. Arkadaşlar size ben size mermilerinizi vermemiş miydim? Yürüyün gidin. Yürüyün gidin. Sen bir yürü git. Sen de arkadaşının yanına git. Arkadaşını yarı yolda bırakmak olmaz. Kardeşim gebereceksin. Geberecek. Arkadaşlar izleyin. Evet. Kardeşim sen Kardeşim sen istiyor musun? İstiyorsan git. Dur lan dur dur. Ben şu arkadaşı şöyle bir on beş miligramlık bir mer. Şöyle otuz gram vereyim. Vallahi arkadaşlar kendi istedi. Şu arkadaşlara da şöyle ikişer bir mermi vereyim. Kardeşim arkadaşını yarı yolda bırakır mı insan? Lan haysiyetsiz. Niye arkadaşını yarı yolda bırakıyorsun lan? Sen de geber. Lan siz niye arkadaşlarınızı bırakıyorsunuz lan yarı yolda? Geber siz de. Sen de geber. Lan patlamayın. Heh. Şimdi patlat patlatacağız. Geber. Arkadaşını niye yarı yolda bırakıyorsun lan? Haysiyetsiz. Şerefsiz. Ölmemiş bile. Şöyle arkadaşlar ben bir şöyle buraya ışınlanayım. Buradan gördüğüm N P C'leri avlayacağım.
Aha headshot vurdum. Abi headshot vurdum buradan. Diyorum ben. Çekilin yoldan, geliyor kaptan. Ne bakıyorsun lan? He? Ne bakıyorsun oğlum? Ha sen ne bakıyorsun? Ne bakıyorsunuz oğlum? Ne bakıyorsun lan? Sen ne bakıyorsun? Ne bakıyorsunuz oğlum? Ne yani, düşemez miyim? Sen ne yatıyorsun lan? Aya yatakhane mi lan burası? Oğlum bakın bıçaklarım hepinizi. Gel lan buraya. Sen istedin. Sen kaşındın. Oğlum sen arkadaşını niye yarı yolda bırakıyorsun lan? Sen niye arkadaşını yarı yolda bırakıyorsun oğlum? Geber lan. Geber lan. Arkadaşını yarı yolda bırakıyor şerefsiz. İt. Geber lan. Lan bir geber. Geber. Aa, iki kişi yarı yolda bıraktı. Tam yarı yolda bırakmak kötüdür arkadaşlar. Bu ne yapıyor lan? Cesetleri öldürüyorum. Arkadaşlar ben cesetlere sıkıyorum. Ne kadar da güzel bir insanım. Aa kaydırak. Benim hemen bu kaydırağı bilmem lazım. Kaydırak. Uuu, bıçağı çekme animasyonu da güzel. Bir de içeriden bak. Dur, oyun oldu. Oyundan ya. Heh. Bir içeriden bakın. Uuu. Ben atıp ben cebinden alıp havaya atıp ondan sonra sanmıştım. Neyse. Çıkalım şuraya. Götümü görün. Ne diyorum ya, boşver. Oğlum ne bakıyorsun lan? Düşmek de mi yasak? Düşmek de mi yasak? Ulan it. Sen gidiyorsun. Arkadaşını niye yarı yolda bırakıyorsun? Niye? Niye? Onların ne suçu var lan? Onların ne suçu var? Sen de Heh. Sen ne bırakıyorsun arkadaşını? Arkadaşlar, arkadaşlarınızı asla yarı yolda bırakmayın. Beni bıraktılar çünkü. Geber. Siz de geberin. Sen de geberin. Geber. Abi bu oyunda daha çok silah olsa daha güzel olur. Headshot vurdum düşerken de ama.
Headshot vuruyorum, gebermiyor. Oğlum yavaşlanız lan. Heh. Dur dur. Dur bir dakika ne? Aha. Müthiş. Pot. Ah. Arkadaşlar ben ne kadar da güzel bir insanım. Ben ne kadar da nurlu bir insan oldum ya. Çok iyilik yapan bir insanım. Çok da mütevaziyim. Ben çok mütevaziyim. Bunlar da gazi. Yok. Şehit. Geber sizi oğlum. Kankalarınızı niye yaralı bırakıyoruz? Arkadaşlar bunlar yarı yolda kankalarını bırakıyor. Ama siz beni bırakmazsınız değil mi? Siz beni bırakmazsınız arkadaşlar. As çünkü siz benim ha. Çünkü siz benim kankalarımsınız. Değil mi arkadaşlar? Beni siz bir yarı yolda bırakmazsınız. Siz benim sevgili abonelerim. Asla beni ya, yan, ya konuşamadım. Yarı yolda bırakmaz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Uzun zamandır video atamadığım için kusura bakmayın, gerçekten yoruldum. Evet arkadaşlar, bu karakterin adını da ne koyalım, yorumlara yazın. Ha bu arada bence şöyle bir şey var. Arkadaşlar abone olup da şa- abone olup da beni um- um- umursamayanlar var. Abi niye umursamıyorsunuz? Niye? Niye umursamıyorsunuz? Şu tipteki bir, şu yakışıklı olan, şu kadar yakışıklı bir adama. Bakın arkadaşlar, şu kadar yakışıklı bir adama yarı yola bırakılır mı? Bakın şu kadar yakışıklı. Neyse. Abone olun, like atın. Ama görüyorum ki çoğu insan abone olmuyor, like atmıyor. Aslında abone oluyorsunuz da çok şükür. Yorum atmıyorsunuz, like atmıyorsunuz. Ben ne yapayım arkadaşlar yani? Ben ne yapayım? Video atmayayım mı? Video atmasam daha mı iyi? Arkadaşlar like atın, abone olun, videoyu beğenin. Yalvarırım, yorum yazın. Abi bir kere yap, bir kere birinin yorumunu okumak istiyorum. Geber lan sen de. Bakın bu benim abo-, bu benim kanalıma abone olmamış. Aha bak, bu da abone ol-, aha, ölmüş. Neyse. Neyse arkadaşlar, a-, kanalıma abone olup videoya like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.